Evet, videoya tekrardan başladık. Bu arada arkadaşımın akşam işi varmış. O yüzden yüzünü şimdi gösteriyorum. Göstereyim mi?
Dur. Arkadaşlar. Şimdi hangi hayvanı seviyorsunuz yorumlara yazın.
Hangi takımı tutuyorsunuz onları da yazabilirsiniz. Ben mesela kedi seviyorum ve Beşiktaşlıyım.
Ben kartal seviyorum ve Fenerbahçeliyim. Bu arada hangi takımın şeyini, takımınızın hayvanının, yani takımınız hangi hayvanı temsil ediyorsa onu da yazabilirsiniz.
Biliyorsanız belki yazabilirsiniz.
İnşallah biliyorsunuzdur.
İnşallah. Ah. Belki yazabilirsiniz. Neyse. Boş yapmadan arkadaşımın yüzünü gösteriyorum.
Merhaba.
Evet arkadaşım.
Beni önceki videolarda görmüştünüz belki.
O etti.
Tabi izlediyseniz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Evet. Neyse şimdi bir şeyler bulmaya devam edebiliriz.
Evet. Hür.
Efendim.
Gelsene.
Geldim. Arkadaşlar bu arada yarın size bir sürprizimiz olacak. Ve sürpriz daha düşünüyoruz. Neyse ver.
Mesela yarın çok eğlenceli videolar gelebilir arkadaşlar.
Evet. Mesela bakın. Şöyle yerde insanları dövmek için çok güzel bir sofa var. Mesela arkadaşımı dövebilirim şu an. <laughs> Gerek.
Hayır.
Şaka şaka. Atalım.
Arkadaşlar bu arada göstereyim. Arkadaşlar bu arada benim kanalım vardı. Hesabım video hesabım çalındığı için artık video çekemiyorum ama önceki videolarımı izlemek istiyorsanız İsma242 yazabilirsiniz.
Tamam. Kanka bu arada yeni kanalda açabilirsin ha.
Yani inşallah açabilirim.
Ben sana açtırtmayı öğretirim, merak etme. Bir dakika.
Birkaç yıl sonra açabilirim kanalımı. O yüzden takipte kalın videolarımı. Orada Enes Batur'un videolarının bazılarının yanında oluyordum.
Sallama lan.
<laughs> Şaka yaptım şaka.
Arkadaşlar çiçekler çok güzel. Bakın şu turunculara. Turuncular çok güzel değil mi ya?
Neden?
Neyse.
Mezar var mı?
Ne mezarı?
Orada. Şurada şurada.
Bakayım. Ana. Bakın şurada mezar var galiba. Gel.
Gel.
Ben acıktım.
Sen tutsun. Tamam dur. Sen tutsana.
Acıktım ben, eve geçelim bence.
Tamam. Bir iki dakikaya geçeriz.
Tamam.
Evet. Şimdi.
Arkadaşlar bu arada Ronaldo forması bulduk.
Evet. Bakın. Şöyle gösterelim ama sahte galiba. Bakın yırtık pırtık forma.
Sahte zaten oğlum bu. Ronaldo giymedi ki bunu. 7 numara, arkasını da göster.
Evet, gösteriyorum.
Ronaldo. Tamam gel.
Yırtık pırtık bu arada. <laughs> Hareket gördün mü?
Gördüm. Bu arada arkadaşlar biz bu akşam Hür'le beraber şey yapabiliriz. Akşam parka geçip parkta da video çekebiliriz.
Lan.
Ya da birazdan parka geçeriz.
Arkadaşlar yerde uçlu kalem buldum. Ama galiba uç takılmış içine.
Eve geçelim mi? Çünkü 4-5 dakika geçti de.
Bir dakika dur. 5 dakikada geçeceğiz. Gebermiş bu kayama.
5 dakika oldu zaten.
Bakayım.
4 dakika.
Tamam. Gelin. Aha! Seti tamamlıyoruz.
Kareyi de bulduk. Buralarda olabilir. Hür gel buraya. Buralara geçme gel.
Bu seferki videomuz 6 dakika olsun mu?
Olsun. Ama 5 dakika eve geçeceğiz.
Bu ne böyle? Şöyle bir şey bulduk arkadaşlar yerde.
Ronaldo formasının üstünde karınca var. Bu ne?
Evet. Yerde böyle bir şey bulduk ama ben bunu almayacağım.
Barbie ayağı.
Erkek yürü git lan.
Aa, yeniden geldi.
Geberdi.
Bakın şurada arkadaşlar.
<laughs> Şöyle. Neyse geri al. Tamam. Aldık. Ver.
Ronaldo formasının üstünde karınca var.
Kanka neyse boş ver. Gel şuradan. Bir dakika.
Kırmızı da var.
Yok değil o.
Ha o değilmiş.
Doğru, biz bulduk değil mi kırmızıyı?
Burada da bir tane Barbie ayakkabısı var.
Biz kırmızıyı.
Kırmızıyı bulmuştuk galiba.
Evet bulmuşuz.
Evet kırmızıyı bulduk, gel.
Burada bulduk. Son birkaç tane kaldı. 2 tane.
Kırmızı, mor, yeşil ve mavi.
Yeşil ve mavi.
Evde kendimiz de yapabiliriz.
Gel şuralar olabilir.
Ama oralara gitmesek iyi olur.
Neden?
Gel.
Gel sıkıntı olmaz kanka gel. Gelin.
Ben sadece arkadan çekerim. Gelmem yani.
O zaman bana ver, ben çekeyim.
Hayır, ben çekeceğim.
Gel. Böyle bir şey bulduk yerde.
Şey değil mi onlar? Şemsiye, şemsiye şekerim.
Şemsiye. Neyse bilmiyorum.
Semşiye, şemsiye, ay.
Ayna var la yerde.
Semşiye, semşiye, şemsiye, şemsiyenin şekeri.
Yok. Merdivenmiş. Ayna sandım bir an var ya.
Ne?
Ayna sandım bir an var ya.
Ne aynası?
İnşallah burada maviyi de buluruz ya. Yeşil ve mavi kaldı son.
Orada bir top var. O top benim.
Topumuz ama ben meyve sandım.
Pimpon topu.
Meyve sandım ben onu. Gel.
Şur bir tane bayramda şey yapmıştık biz. Alkol bırakmak isteyen bizim eve bırakabilir diyordum. Bakın burada bir tane daha salyangoz var. Ve içi boş.
Arkadaşlar bu arada
Orada da salyangoz gördüm sanki.
az önce duyduklarınızı saymayın.
Ne?
Az önce duyduklarınızı saymayın. Ve az önce neden bunu videoda söylüyorsun?
Gerçekten.
Durdurup da söyleyebilirdin.
Arı var. Mal gibi geziniyor. Duvarlara çarpıyor. Tabi görebildiniz mi onu da bilmiyorum. Aha burada.
Neyse gel. Belki tamamlarız.
Nereye gitti? Nereye gittiğini bilmiyorum ama ha burada bakın.
Aa, ruj var yerde kanka gel. Çekmen lazım burayı, yerde ruj var.
Hareket ediyor. Geldim. Gelmem oraya.
Ver ben çekeyim.
Oğlum buranın en üst katında şey, alkol bırakmak isteyen bizim eve bırakabilir diyordu.
Boş ver kanka gel. Pardon bir dakika, elimle kapadım yanlışlıkla kamerayı. Bakın dur. Ah. Bakın. Şu anda elimde çok parlıyor. Bakın. Ruj var. Arkadaşlar buradan sonrasına geçmeyelim çünkü çok fazla şey, çok ışık olduğu için gözükmüyor. Kanka çek beni.
Var.
Arkadaşlar bu videonun devamını birkaç saat sonra çekeceğiz.
Çünkü karnımız acıktı ve yemek yiyeceğiz.
Yani benim karnım acıkmadı ama şimdilik hava çok sıcak.
8 dakika oldu.
Birkaç saat sonra belki boş ver bunu.
Mandal buldum.
Belki birkaç
Düz durdu lan.
saat sonra parka gider, orada da video çekebiliriz. Neyse. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Onu birazcık videonun sonunda söylemem lazım. Yani öbür videoda da ne? Neyse hadi bay bay.